İlk iş olarak kabıma biraz sodyum bikarbonat ekleyeceğim. Sodyum bikarbonat nedir diye soracak olursanız kabartma tozu. Önceden beherime koydum. Hunim vasıtasıyla sodyum bikarbonatı ekliyorum. Şimdi de sodyum bikarbonata asetik asit ekliyorum. Asetik asit nedir? Bildiğimiz sirke. Onu da şöyle hazırladım. Bu biraz pis kokuyor. Keskin bir sirke. Evet bakın döktükçe ne oluyor? Kabarcıklar oluşuyor. Bu ne demek? Kimyasal bir reaksiyon var demek. Fokur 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 fokur. Evet, buradan bir gaz çıkışı oluyor. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bunun üzerinden bir kibrit yakacağım. Acaba burada bir gaz çıkışı var ya şimdi, bir parlama olacak mı? Bilim insanları bunları hep denemişler arkadaşlar. Asit, baz, bunların tadı nasıldır? Yok işte bazlar ekşidir, asitler yakıcıdır falan filan. Biz de bunu deneyeceğiz. Bakalım hadi kendimi feda ediyorum. Sakın ha bu deneyi evde yapmayın. Aa, söndü. Aa, yanma için ne gerekliydi? Oksijen, ısı kaynağı ve madde. Bizim burada neyimiz eksik? Her şeyimiz var. Ama demek ki bir şey olması gerektiği gibi değil. Burada bir oksijen yetersizliği var. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu tepkimede ortaya çıkan gaz karbondioksit. Ve karbondioksitin olduğu yerde ne olmaz? Alev olmaz. Ne öğrendik? Sodyum bikarbonat yani karbonatla asetik asit yani sirkeyi karıştırdığımızda ortaya çıkan reaksiyon bize karbondioksit ve su veriyor. Şimdi de karışımımın içine sodyum hidroksit atacağım. Sodyum hidroksit nem çeken bir madde. Sabun hissi verir ama tene temas ettiğinde de kaşındırır. O yüzden eldivenlerimi giyiyorum. Hunimi kapattım. Sodyum hidroksitten fazla da zaman geçirmeden bol miktarda. Evet canım benim. Oh, bolca döküyorum arkadaşlar. Biraz daha. Şimdi karışımımı şöyle biraz çalkalıyorum ki biraz çözünme olsun ve kapağını kapatıyorum. Güzel. Şimdi biraz bekleyeceğim. Bakalım nasıl bir kimyasal tepkime ortaya çıkacak. Bu arada az evvelki bikarbonat ve asetik asit karışımının formülünü de şöyle şuraya koyalım. Açığa çıkan karbondioksit ve suyu görmeniz açısından. Arkadaşlar şu an şişe büzüşmeye başladı. Gördüğünüz gibi bakın bir değişim var şişede. İçeriye doğru büzüşüyor. Oo. Bunun nedeni bir önceki reaksiyonda ortaya çıkan suyun içinde sodyum hidroksitin çözülmesi olabilir. Sodyum hidroksit nem çeker demiştik. İçerideki suyu çekti ve şu an alt tarafta katı bir madde var. Ve oldukça sıcak arkadaşlar. Kabım giderek daha çok büzülüyor. Peki şişem neden büzüşüyor? Hatırlarsanız daha önce bir metal kutularla deney yapmıştık. Şuradan izleyebilirsiniz o deneyi. Orada bir ideal gaz denkleminden bahsetmiştik. Biz burada bir kimyasal reaksiyon gördük. Hatta iki kimyasal reaksiyon gördük. Ne oldu ilk etapta? Karbondioksit açığa çıktı. Sonra sodyum hidroksit ekledik ve kabımızın kapağını kapattık. Yani ne yapmış olduk? Hacmi tutmuş olduk. Şişe büzüşmeden önceki hacimle yani V sabitken Basınçta bu bakın büzüşmeye devam ediyor. Şu taraf özellikle pık dedi valla daha da büzüşüyor. Ve sabitken basınçta bir değişim oluyorsa diğer tarafta, yani PV tarafında değil diğer tarafta ne olmasını bekliyoruz? Mol sayısında da bir değişiklik olmasını bekliyoruz. Daha sonra iç basınçla dış basıncın eşitlenmesi için hacimde de bir düşüş olması bekleniyor. Ve buna bağlı olarak da P'nin artmasını bekliyorum. Çünkü son durumda iç basınç ve dış basınç sabitlendi. Bakın artık hareket yok gibi. Sıcaklık da ilk andan itibaren pek değişmedi. Yani büzüşmeye başlamadan hemen önceki sıcaklıkla şu anki sıcaklık arasında bir fark yok arkadaşlar. Formülümüzde bir değişiklik olmadı. Ve basıncı sabitlemek için de dış basınç iç basınca etki etti ve şişemiz büzüşmüş oldu. Bu durumda şişe içindeki gaz moleküllerinde bir azalma olduğunu ve bu azalan gazın da karbondioksit olduğunu söylemiştik. Sonrasında bu karbondioksitle sodyum hidroksit tepkimeye girdi ve açığa hiç gaz çıkarmadı. Bu yüzden de ne oldu? Bu kabın hacmi büzüşerek azalmış oldu basınçları dengelemek için. Peki bu reaksiyon ne olabilir? Ne bu reaksiyon? Hemen formülünü aşağıda şöyle gösterelim. Karbondioksit suda çözülünce karboksilik asit oluştu. Bu durumda ne olur? Asit ve baz. Bunlar bir arada olamaz. Asitin olduğu yerde baz. Bunlar derler ki hemen bir tepkimeye girelim. Hemen bir tepkimeye girdiler de onun da formülü şu şekilde. Suda çözünen karbondioksit ve sodyum hidroksit tepkimeye girerek harcanınca ortaya böyle bir sonuç çıktı. O zaman size bir soru sorayım. Hadi bakalım bunu bilebilecek misiniz? Soru geliyor. Asetik asitle sodyum bikarbonat tepkimeye girdiğinde kibrit neden söndü? A. Karbondioksit yüzünden. B. Sodyum bikarbonat yüzünden. Bu haftada ateşle oynadık, tehlikeli işler yaptık. Sodyum bikarbonat, asetik asit, karbondioksit, suda çözünme, karboksilik asit, bir sürü yeni şey öğrenmiş olduk. Bakalım haftaya yeni neler öğreneceğiz ve öğrenme yolculuğumuz nasıl devam edecek? Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, hoşça kalın.